Tarih sahnesinde adını kimsenin unutamayacağı kadar derin kazımış medeniyetler vardır. Bir de adeta kasıtlı olarak unutulmuş, sesi kısmış, izi silinmiş olanlar. İşte Hazarlar, gölgelerin içinden gelen ama bir zamanlar üç denizi birleştiren, Doğu ile Batı'nın tam ortasında duran, hem Müslümanlarla, hem Hristiyanlarla, hem de Yahudilerle aynı masaya oturabilen nadir bir imparatorluğun adıydı. 7. yüzyılın başlarında Türk boylarının kuzeye yönelen dalgası Hazar bozkırlarında yeni bir düzen doğurdu. Bu düzen yalnızca at sırtındaki savaşçılarla değil, zekasıyla şehirler kuran, kervan yollarını koruyan ve kendi içinde bir adalet anlayışı geliştiren bir imparatorlukla vücut buldu. Ama Hazarlara dair ilk bilinmesi gereken şey onların yalnızca toprak fethetmediğidir. Onlar inançların, dillerin ve kimliklerin harmanlandığı çok katmanlı bir medeniyet kurdu ve bu nedenle de tarih boyunca hiçbir yere tam olarak ait görünmediler. Hazarlar sadece bozkırın sessizliğinde değil, savaş meydanlarının ortasında da adlarını duyurmayı başardı. Çünkü onların gücü yalnızca ok ve yaydan değil, kurdukları düzenden, uyguladıkları adaletten ve inşa ettikleri kağanlık sisteminden geliyordu. Kağan en tepede yer alırken devlet iki yönlü idareyle yönetiliyor, doğu ve batı kanatları arasında hem bağımsızlık hem denge sağlanıyordu. Bu sistem gücü değil, istikrarı da koruyordu. Hazar ordusu atlı birlikleriyle hızlı, zırhlarıyla dirençliydi. Hazarlar kurdukları ticaret düzeniyle de çağlarını şekillendirdi. Çünkü İpek Yolu'nun kuzey kolunu kontrol eden bu halk, doğudan gelen ipeği, batıya giden altını ve güneyden akan baharatı kendi kentlerinde buluşturmayı başardı. Hazar şehirleri sadece pazarlar değil, farklı inançların ve dillerin buluştuğu diplomasi merkezleriydi. Bu yüzden bir tüccar Hazar topraklarına girdiğinde kimliğini de güvende hissederdi. Hazar Kağanlığı geçiş yollarını denetlerken hiçbir imparatorlukla doğrudan savaşmıyor ama her imparatorluğun kaderini dolaylı yoldan etkileyebiliyordu. Çünkü yolları kontrol eden zamanla tarihi yönü de belirliyordu. Hazarlar inançları da dengeleyen bir halktı. Çünkü onların topraklarında Müslüman da yaşardı, Hristiyan da, Şaman da. Her biri kendi ibadetini özgürce yapar, kimse diğerine üstünlük taslamazdı. Ama tarihi dönüm noktası Kağan ve soylu çevresinin Yahudiliği resmi inanç olarak benimsemesiyle geldi. Bu karar siyasi bir manevra olmasının ötesinde Doğu ile Batı arasında tarafsız kalmanın bir yoluydu. Hazar Yahudiliği inancın değil, bağımsızlığın simgesi oldu. Çünkü Kağan iki büyük dinin arasında kalmaktansa her ikisine de eşit mesafede duran bir inançla devleti ayakta tutmayı seçti. 8. yüzyılda Hazar Kağanlığı en güçlü dönemini yaşıyordu. Kuzeyde Slav kabileleriyle ticaret kuruyor, güneyde Abbasi halifeleriyle sınır diplomasisi yürütüyor, batıda Bizans'la dengeli ama dikkatli ilişkiler sürdürüyorlardı. Bizans imparatorları kuzeyden gelen Arap tehdidine karşı en güvenilir müttefik olarak Hazar Kağan'ını görüyordu. Bu yüzden iki taraf arasında evlilik ittifakları bile kuruldu ve Hazar prensesleri Konstantinopolis'e gelin gitti. Arap kaynakları ise Hazarları iki yüzlü diplomasiyle yaşayan ama sırtı yere gelmeyen kavim olarak tanımlıyordu.
Çünkü Hazarlar ne bir dine boyun eğiyor ne de bir güce tamamen teslim oluyordu. 9. yüzyılın sonuna gelindiğinde Hazar Kağanlığı bir zamanlar kontrol ettiği ticaret yollarını kaybetmeye başlamış, sınır boylarında çıkan isyanları bastırmakta zorlanmıştı. Çünkü içeride yönetim bölünmüş, dışarıda düşmanlar birleşmişti. Rusların kuzeyde güçlenmesi, Volga boyunca ilerlemeleri ve Hazar'ın ticaret merkezlerine saldırması, imparatorluğu sarsan ilk büyük darbelerden biri oldu. Kağanlık sarayında artık otorite değil, belirsizlik hakimdi. Kağanlar sık sık değişiyor, yerel beyler kendi bölgelerini korumaya çalışıyor, kutsal denge yavaş yavaş çözülüyordu. 10. yüzyıla gelindiğinde Hazar Kağanlığı haritalardan silinmişti. Ne bir başkent kaldı geriye ne de bir ordu. Yalnızca toprak altında sessizce yatan sur kalıntıları ve halk hikayelerinde yankılanan eski bir at. Bir zamanlar Bizans'a prenses gönderen Kağanlık artık kuzeyden gelen savaşçı kabilelerin ayak izleri altında kaybolmuştu. Ama Hazarlar tüm izleri silinse bile bir dönemin düşünce yapısını, çok kültürlü yönetimini ve tarafsızlıkla var olma çabasını insanlık hafızasına işlemişti. Tıpkı sessiz akan bir nehir gibi görülemese de toprağın altında akmaya devam eden bir iz gibi.